AK Parti İl Teşkilatı da her ilçede Ramazan ayı boyunca iftar programlarını sürdürdü ki sürdürmeye devam ediyor. Bu programlardan biri de Tavas'ta gerçekleştirildi.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nde il teşkilatı ilçe teşkilatlarının konuğu olmayı sürdürüyor. İl yönetimi ve milletvekillerini bu kez Tavas İlçe Teşkilatı ağırladı. AK Parti milletvekilleri Nihat Zeybekçi ile Nurcan Dalbudak'ın yanı sıra İl Başkanı Avni Örki ile Denizli Belediye Başkan Yardımcısı Şamil Çınar iftarda hazır bulundu. AK Parti Tavas Merkez İlçe Başkanı Yusuf Otaklı, ilçelerde de bu tür iftar organizasyonlarının yapılmasının birlik ve beraberliği arttırdığını belirtti.
İftar yemeğinde sizlerle beraber olmaktan son derece mutluyum. Bu iftar sofrasını katkıda bulunan ve hazırlayan ilçe başkanımızı ve ekibine teşekkür ediyorum. Gelecek Ramazan'da belki etrafınıza şöyle bir bakın. Bu Ramazan'da gördüğünüz ama önümüzdeki Ramazan'da göremediğimiz nice kardeşlerimiz olabilir. O yüzden birbirimizi sevelim, birbirimize değer verelim, birbirimizi saygıyla her zaman muhabbetle analım.
İftar zamanlarında çok duygusal bir havaya bürünüyoruz ama yani bir de şu bizim sıkıntımız şu. Yani insanlarımıza burada rahat ettirebilmek, gelen dışarıdan gelen misafirlerimize onlara iftarımıza e, tattırabilmek, yani onlar rahat bir şekilde yemeklerini yemesi. Şimdi tabii ki duygusal olarak gerçekten insan hem seviniyor hem de üzülüyor. Çünkü dünya öyle bir hale gelmiş ki gerçekten hani bizler yerel siyasetçileriz. Bugün Mısır'ısını, Suriye'sini hani neme lazım diyemeyiz. Yani onlar da bir insan, Müslüman, yani Müslümanın da geçtim ama bir insan var. Yani bunlar katlediliyor gerçekten. Yani bu insanı üzüyor. Biz burada arkadaşlarımızla kendi aramızda birlik beraberi sağlamak adına bunun bir güzel örneğini vermek istedik. En azından bizim Tavas'ta yaklaşık olarak bütün vatandaşlarımıza, hani biz partili partisiz iftarımıza herkese açtık. Yani bugün illaki AK Partili siyasetten olması, şu bu olması şart değil. Zaten bütün vatandaşları açık bir şekilde yaptık ama bir tek sıkıntımız vardı. Yer darlığımız. Artı bunun yanında işte yemeğimiz yetmedi, bir şeylerimiz yetmedi ama inşallah bunlar da bize tecrübe olacak. Gelecek senelerde daha güzellerini başaracağız inşallah.